Evet, yaklaşık iki haftadır video çekmiyorum ve videoya nasıl gireceğimi unuttum.
Arkasına bakmadan çekip giden birisi var.
Ufak bir video denemesi yapayım dedim. Oyunu Minecraft'a çevirdim ve şöyle bir sonuç ortaya çıktı.
Bez var.
Basami var.
Bez geliyor.
Yok ya, ben bu videoyu çekmeyeceğim. Evet, videoyu çekemedim. Ben de dedim sadece Şerif oynayayım. Ne de olsa bunu YouTube Türkiye'de hiç kimse yapmadı. İlk ben yapayım dedim ve karşınızda sadece Şerif oynamak. İyi seyirler. Oğlum şu map'in güzelliğine bak. Selamun aleyküm.
Aleyküm
Abi sen benim abi sen benim maçıma gelmiştin dün gece.
Dün gece.
Hı hı.
Dün gece ben oyuna girmedim.
Ah ellerim kırılaydı o numarayı ben.
O zaman iki gün önceydi.
Kimsin sen?
Hele ara postman sen kimsin? Amına koyduğum çocuğu.
Hatta Omen almıştım.
Adam bu açıklama işini yapıyor.
Hatırlamadın mı abi?
Hatırlamam.
Yine Ascent map. Ascent map'iydi. Ya dün ya iki gün önceydi. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum.
Düşüneyim.
Günde on on beş maç attığım için.
<laughs> Komik.
Komik miydi abi?
Çünkü ben daha fazla atıyorum.
Sensizlik erimiyordu bu bedenim.
Allah belanı vermesin. O nasıl bomba?
kırk da vurmasın ama, tamam mı yani? kırk da vurmasın.
Bombe.
Dolduruyorum.
Ya adam öldü.
Amına koy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama sadece Şerif oynamanın en iyi yanı ekonomik bir sıkıntın yok. Yani her el alabiliyorsun bu silahı.
Allah Allah.
Short oynuyor oro. Oy.
Çanta yolda.
Bak yüz on vurdum. Klasik kam. Ben vuramıyorum. Bir dakika toparlayacağım. Sadece çözünürlüğü beş dörde almam gerekiyor. İzle şimdi.
Gölgeler durmaz.
Senin ananı.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Yani şu oyunda hem göt olmaktan hem de kolsuzluk yapmaktan bıktım ya. Bir ara aim geliştirme videosu yapmam gerek.
Ayakta
B giriş sağda.
Hay yani yüz kırk dört. yüz kırk dört.
Ne oluyor lan?
yüz kırk dört ne zandan beri
Baba. Baba.
Baba. Bizim takımda bir tık garip geldi. Biri ba ba diye bağırıyor. Diğeri ben ne yaptım abi diyor. Bunların sesini biraz açayım. Sonra video az geliyor diye kızıyorsunuz bana. Şerif mi istiyorsun?
Var mı bana alan?
Yarram yasla chatten.
Bol var.
Jet'i indirdim.
Kafasına koydum bir tane.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Oh my god lan.
Hat-trick.
Ben sadece şerif mi oynasam?
Abi A site boş. Abi A gelin. A. Abi A.
Siktir git, adamın asabını bozma, çık sağa. Çık sağa, adamın asabını bozma.
<laughs> Bir de rage quit attı buna. <laughs> Gençler iki saniyeliğine bölüyorum videoyu. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak siz de V P'lerinizi daha ucuza alabilirsiniz. V P fiyatlarını göstereyim hemen sizlere. V P fiyatları bu şekilde gördüğünüz gibi. Sadece papara yöntemiyle ödeme alınıyor diye biliyorum. Eğer aklınızda bir soru işareti varsa bu arkadaşı sorabilirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Bak şundan eminim ki bu troll videolarını falan, sadece challenge videolarını falan T R serverında çekmesem bu kadar eğlenceli olmaz.
Bahçeli evlerdeyim, dibindeyim. Ananı sikeceğim. Instagram ver amına kodumun çocuğu. Instagram ver. Anasını siktimin oğlu. Erkeksin ya. Orospu çocuğu. Erkeksin ya.
Bari bana versinler.
Spike'ı ben buna atacağım. Ama sen gelirsen ben şimdi duramam. Oldu mu yar? <laughs>
Kanka çok yaşa ya.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Biri gitti.
Yoru bokkanıyım gel kur yoru bokkanıyım.
Ya şu yoruya hangi salak attı şu Spike'ı ya? Spike'ı ben buna atacağım. Cypher Vandal at bakayım.
Bu bana lazım.
Adamı istesem dolandırabilirdim. Amına koyayım ben Vandal oynamıyordum.
Ya oğlum demiş sen ne yavşak ne şerefsiz ne ne gerizekalı ne salak bir adamsın la.
Bomba!
Nasıl ölmüyor? Artık Vandal çekmek alışkanlık olduğu için elim direkt Vandal'a gidiyor. Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son.
Ben bu gördüklerimle
yaşadıklarımla ne yapacağım?
O neydi lan?
Benim bu travmalarım ne olacak?
Bomba!
Mit var. Ben oraya çıkmam. Ama arka gelecek. Evet, iki hafta video çekmeyince böyle kolsuzluklar olabiliyor. Gerçi şu ana kadar o kadar fazla bir kolsuzluk yapmadım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Amına koyayım bu burada.
Reis Dostlar.
Yardım. Yardım.
Ha bombayı kendi üstüne at.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ananı s- Oldu olacak açık konum atamına o. Ben bu Ay masaya vurmuş, P C bozulmuş amına. Daha iyi bir hareket yapamazdım orada bence. Buradan pikleyeceğimi biliyor. Bir Raze nasıl düşünür? Bak aşağıdan sövecek biraz daha.
Ben iki kişi gördüm.
Ananı s**tim, o ne? Ya karşıda zaten tek duel sen varsın, sen niye middesin oğlum? Evet, oyun sonuna geldik. Oyun sonuna geldiğimizde karşıya baktığımızda beş kişi varken bizde iki tane sağır, bir tane demir adam. Evet dostlar, bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.